Sümerlerin sonunu getiren göç dalgası. Sümerler Orta Asya'da milattan önce dört bin, milattan önce iki bin yıllar arasında Irak'ın kuzeyinde Güney Mezopotamya denilen yerde yerleşik hayata geçmiş olup medeniyetin beşiği olarak bilinen coğrafi bölgede yaşamış bir uygarlıktır. altı bin yıl önce Fırat ve Dicle nehirlerinin döküldüğü yerde tarihin bilinen ilk medeniyeti kurulur. Sümerler sulu tarımın, yazının, hukukun, astronominin ve daha birçok şeyin kurucularıdır. Sümer halkı bolluk ve bereket içinde rahatlıkla yaşamını sürdürürken, Arabistan'dan gelen vasıfsız, eğitimsiz ve medeniyet yüzü görmemiş bir topluluk olan Akadlar Sümer şehirlerine dadandılar. Akad diye adlandırılan kavmin insanları bugünkü Arapların atalarıdır. Sümer halkının aydın kesimi bu göç dalgasına karşı çıktı. Fakat büyük bir kesim bu göç dalgasına sessiz kaldı. Hatta Akadlar olmasa tarımda, sanayide çalışacak Sümerli genç bulamıyoruz dediler. Ucuz ve kolay işçilik bir kısım Sümerlere cazip gelmişti. Zaman geçtikçe Akadlar çoğalmaya başladı. Çünkü fare gibi ürüyorlardı. Çoğaldıkça işler değişmeye başladı. Toplanıp örgütlenen Akadlar yağmalamalara, kentleri yakıp yıkmaya başladılar. Karşı çıkan tüm Sümerleri öldürdüler ve iktidarı ele geçirdiler. Sümerlerin son günlerinde bir bilge kil tablete şöyle yazdı. Fark edemedik, geç kaldık. Aman Tanrım, bu acımasız ve gözü doymaz vahşiler hepimizi yok edecek. Tanrım bizi affet. Bizden sonra gelenler bunları okursa belki ders alır. Ve Sümer devleti yıkıldı. Akadlar Sümer uygarlığının üzerine oturdular.